Başla. Hızlı.
Daha hızlı olacağız zaten şu an, merak etme. Alıştık artık.
Söyle, videoda beşinci kez tekrarlıyoruz teknik hata. Biraz uzatır videoyu.
O ses geldiyse onu da koyarım. Evet arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım bu sefer yaparız. Bu motorun videosunu dördüncü kez çekiyoruz. beş mi oldu? Teknik sorunlardan dolayı bu motorun asla videosu çekilmiyor maalesef. Evet, gördüğünüz gibi yanımızda Bajaj Dominar iki yüz elli var. Hoş geldin tekrardan kankam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Seni dört kere yoruyoruz ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Sıkıntı yok.
Olur öyle şeyler. Bu tarz videolarıma katılmak istiyorsanız Instagram üzerinden bana kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Kanka istersen kendini tanıt, videoya başlayalım.
Benim adım Halil, yirmi bir yaşındayım. dört senedir, beş senedir motor kullanıyorum. Bu benim üçüncü motorum.
Bu motordan başlangıç motoru olur mu diye sorayım.
Boyunuz uzunsa bence o gayet olur. bir altmışın altındaysanız motor ağır olduğu için biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ama yoksa olur yani.
Kısa boylulara biraz daha hitap etmiyor o zaman bu motor.
Ya motor yüz seksen kilo bence kullanamazlar ya.
Zorlanır.
Evet, zorlanır yani bayağı.
Mantıklı. Yani ayağı tam yere oturmayan insan biraz zorlanır gerçekten, olabilir.
Yani, yani.
Bu motoru alma sebebin neydi?
Konforu gerçekten güzel ve süspansiyonları da aynı şekil.
Seni en çok rahatsız eden, keşke olmasaydı ya da farklı bir şey olsaydı dediğin şey neler var?
Göstergesi keşke farklı olsaydı. Gö-, vites göstergesi hiçbir şey yok. Yakıt ortalama hiçbir şey yok.
Bu motorda en son kaç bastın?
En son yüz altmış bir bastım. yetmiş bir yüz yetmiş iki görenler de var ama YouTube'da.
O zaman yakıt tüketimini sorayım. Nasıl yakıyor o motor?
Ya bu şehir içinde üç, üç buçukta yakıyor ama şehir dışı biraz gazlarsanız dört, dört buçuk yakar.
Biraz ağır olduğu için o zaman.
Biraz ağır olduğu için ortalamanın üzerinde yakıyor bir diyelim.
Tamamdır. Servis bakımı, parçalar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya parçalar bulunabiliyor her yerde, internette falan. Servisleri de gayet iyi. Biraz fiyatları pahalı. O kadar yani.
Servis fiyatları zaten almış başını gidiyor.
E yani o ona da çok takmıyoruz, evet.
Onda artık yapacak bir şey yok. Aynen. Şehir içi ve uzun yol performansı sence nasıl motoru?
Böyle bir çanta takarsanız şehir dışına gayet rahatlıkla çıkabilirsiniz. Şehir içi işe gidip gelmeye gayet rahat. Trafikte biraz ağırlığından dolayı eziyet çektiriyor ama yoksa gayet güzel yani.
O zaman frenler ve lastiklere gelelim.
Freni gayet yeterli bence ağırlığından ve şeyinden gayet güzel freni var. Lastikleri değiştirseniz falan gerçekten mükemmel olur. Ama lastikler M R F yani öyle çok iştah açıcı değil.
Lastikler fabrika çıkışlı o zaman.
Evet, lastikler fabrika çıkışı öyle çok iyi değil yani ama lastiğini değiştirirseniz fren gerçekten güzel olur yani.
Biraz masraf çıkaracak o lastikler.
Evet, o lastik, lastikler pahalı.
Biraz pahalı maalesef. Olsun, yapacak bir şey yok.
Bir on on beş bin lira.
O kadar oldu mu ya?
Evet.
Of, ben bayağıdır lastik de değiştirmiyorum. Bu motoru kime önerirsin, kime hitap eder?
Ya işe gidip gelmek için ve böyle arada bir uzun yol yaparım işte hafta sonları ayda bir gayet güzel hitap eder yani. Öyle cambazlığa fazla pek Geldiğini düşünmüyorum bence.
O zaman şöyle söyleyelim. Orta yaşlıya hitap ediyor daha çok bu motor.
Yani kişiden kişiye değişir ama bence de orta yaşlıya hitap ediyor.
Ya çünkü bu anlattıklarımdan bunu çıkardım ben. Biraz daha böyle ağır, ağır başlı, aynen.
Yani evet, motor hantal olduğu için bu. Yani hafif olsa bence her ikisine de hitap eder yani.
Bugün tekrar motor alacak olsam bu motoru tercih eder miydin?
Bu fiyata bu motoru bence tekrardan tercih ederdim. Evet, dört yüzlüğü de var. Onu da yani biraz üstüne çıkabiliyorsanız dört yüzlük daha iyi gidiyor. Uzun yollar için özellikle daha iyi.
O zaman tekrardan alırdın yani.
Yani evet, bu bütçeye bunu alırdım yani, evet.
Bu motorda sevmediğin ne var?
Ya göstergesi birinci sebep zaten. Otobanda zaten sen de denersin.
Tamam.
Elleri bırakınca motor sağa çekiyor egzoz ağırlığından dolayı. Bir de başka sevmediğim özelliği ya ağırlığı olabilir. Biraz ağır. Bayağı bir trafik olduğunda ağırlığı bayağı sıkıntı oluyor. Başka bir şey yok abi, bu kadar.
Tamam, o zaman kronik olarak ne sorunu var motorun?
Kronik olarak işte dediğim gibi şu sağa çekme olayı var. Bir de T P S sensörü o var abi, motor stop ediyor. Debriyajı çektiğinde rolantide kalamıyor. Stop ediyor. Rolanti çalışamıyor. Başka kroniği yok abi, başka kroniği.
Motoru yıkadığında falan göstergede bir bozukluk falan oluyor mu?
Yok, bilmiyorum, araştırmadım ama vardır illaki.
Var, vardır belki.
Vardır yani, illaki vardır. Benim başıma gelen bunlar.
Tamamdır. Benim sorularım bu kadardı. Ekstra takipçilerimize söylemek istediğim bu motor hakkında bir bilgi var mı?
Konfor istiyorsanız bence alınabilir bu motor yani. Uzun yola çıkıyorsanız her iki üç haftada bir şehir içi işe gitmek gelmek için de gayet uygun yani.
Tamamdır. O zaman ben bir testine gideyim. Orada zaten anlık tecrübemi size aktarırım. Teşekkür ederim tekrardan beşinci kez geldiğin için.
Rica ederim. <laughs> Rica ederim. Ne demek, her zaman.
Sıkıntı yok. <laughs> İnşallah bir daha olmaz artık yani.
İnşallah.
Yormayalım seni buraya kadar.
<laughs> İnşallah. Yok, sıkıntı yok benim açımdan.
Evet arkadaşlar, şimdi motorla baş başayız. Bu motor Hintlilerin değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Böyle değişik bir tasarımı var. Neye benzetmek istemişler aslında hiç bilmiyorum. Rengi ama güzel. Cafcaflı, biraz daha sarı. Sarı değil sanki bu ya. Bu yeşil mi bu kanka? Fosfor yeşilimiz. Fosfor sarısı mı bu? Tam sarı değil. Bu limon sarısını andırıyor gibi bir şey. Bunu tartışalım. Renk körleri kendini belli edecek şimdi yorumda. <laughs> Çok fazla böyle dışarıda anlatacağım bir şey yok. Burada da Motolitik sticker'ı varmış ama çapın sticker'ı yok. Değil mi? Ah be, yanımda da yok ki şuraya bir yere yapıştırayım. Neyse. Gördüğünüz gibi motor şu an rolantide çalışıyor. Sesi neredeyse hiç yok çünkü çalışmıyor. Böyle bir sesi var arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir verelim. Bu arada çok fazla sesi yok mu? Vay anasını sayın seyirciler. Buraya gelene kadar ufak tefek şeyler aklıma takıldı. Daha doğrusu gördüm. Onları ufaktan size anlatırım yolda giderken. Hadi gidelim. Aynalara gelecek olursak nispeten güzel gösteriyor. Bunda sıkıntı yok. Ama nedense bana çok yakınmış gibi geldi. Büyük ihtimalle kendi kullandığım motor biraz daha böyle ileride ya aynası. O yüzden böyle bana zoomlandırılmış bir vaziyette gibi geldi aslında. Nispeten her yeri, yani arkayı komple görebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Yolda giderken de ayna bakalım titreşimden vesaire bulanıklaşacak mı? Yani arka görüşümüzü engelleyecek. Onu da görmüş oluruz.
Lan arka lastik kaydı. E işte adam dedi ki sana orijinal lastikler kötü. Naylon. <laughs> Gelelim sıfır yüz yaptığımız mekana. Dörtlümüz var mıydı? Dörtlümüz yoktu galiba. K T M olsun, Bajaj olsun, bunlara bir dörtlü takın artık ya. Ya da ben mi göremiyorum dörtlüyü? Yo. Burada korna var, burada şey var. Burada bir duralım artık. Şimdi size göstermek istediğim şeyler şunlar. Mesela bu sıfır geliyor, tamam mı? Bu da aynı şekilde sıfır geliyor. Sadece bu motora mı has yoksa geneli mi böyle? Silme geçiyor. Silme duruyor yani iki tarafla da. Yani yamuk olsa bir tarafı vururdu, bir tarafı bol olurdu mesela. Ama yamukluk yok sanki diye iki tarafı da aynı eşitlikte tık tık takılıyor buralarda. O biraz aslında ben kullanıcı olarak düşünürsem beni korkutur. Ama dediğim gibi bir ayarı falan varsa onu bilemem. Ona bir şey diyemem. Sıfır yüzü yapalım. dokuz binde kesiciye giriyor. Onu öğrenmiş oldum. Ee, yüz yaptım. Tamam. Sıkıntı yok. yüz yaptım. Şu biraz engelliyordu da onu şey yapmak istedim. Şu altlara atalım. Bu sıfır yüzümüzü arkadaşlar profesyonel bir şekilde yapmıyorum. Yol tam olarak da düz değil. Ama daha önceki, yani bu seride kullandığım yolun değiştirmek istemiyorum açıkçası. Bütün motorları aynı yerlerde test edeyim, aynı yerlerde göreyim istediğim için bu yolu tercih ediyorum. Yani sonra demeyin işte ben daha iyi yapardım, sen şurada hata yaptın falan vesaire olayı olmasın. Çünkü kanka benim kilomla sizin kilonuz fark edebilir. Benim boyumla sizin boyunuz fark edebilir. Siz daha iyi ya da daha kötü sıfır yüz yapabilirsiniz. Onda hemfikir olalım, cebimize atalım fikrimizi. Gelelim motor konusuna şimdi. Biraz yüksek devir kullandık. Hoşuma gitmeyen şeyleri söyleyeyim size. dokuz bin kusur devirde kesiciye girmesi beni sinir etti açıkçası. Burada on üç bin devir görüyorum ama dokuzda kesiciye giriyor ya da dokuz buçukta kesiciye giriyor. En azından on bir falan olsaydı ha tamam bu motorla biraz daha böyle hard kullanım yapabilirdik diye bir düşünceye girerdim. Maalesef bu motor biraz daha böyle benim gözümde artık devir olarak biraz hantal kalmış oluyor. Bu oğlum bu yol Allah kahretsin, yağ mı bu? Yok yağ değil ya. Yağ olsa düşerdik herhalde. Ha, su. Sulayın kanka, yolu da sulayın. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bu yokuşta ikinci viteste otuzlarda gaza bastım, kökledim. Bakalım ne kadar bir performansı var. Biraz bozuk yol ama yapacak bir şey yok. Yani doksan, ortalama doksan dört doksan beş civarlarında burada yokuş yukarı seyir halinde olabiliriz. Hatta biraz daha yokuş yukarı devam etseydi yüz kilometre hızlara çıkabilirdi. Hantal olmasına, ağır olmasına rağmen diğer iki yüz elli C C'liklerle hemen hemen aynı gidiyor. Bu konuda da bunu gömemiyoruz maalesef. Şimdi elleri bırakayım düz yol bulmuşken.
<laughs> Çok fazla oğlum. Bak şimdi. <laughs> Oha, bu kadar beklemiyordum. Bırakır bırakmaz sağa kayıyor. Nasıl bir mühendislik lan? Egzoz o zaman ikiye bölseydin ya da daha böyle aşağı doğru koysaydın, bu diğer motorlar gibi, mesela M T yedi, R yedi tarzı motorlar gibi altta tutsaydın egzozu. Oğlum çok kötü lan bir motor sağa kaçması egzoz yüzünden. Ne alaka ya? Bak bunu da sevmedim, bunu da gömüyorum şu an. Tam konforlu gibi değil sanki bu motor. Çünkü bana böyle bir sert geldi. Hani süspansiyonlar falan güzel falan dedi ya. Bana sert geldi. O yüzden ne bileyim yani bu konuda tartışılır arkadaşlar. Gelelim göstergeye. Görmüş olduğunuz gibi göstergenin neredeyse yarısının, hatta fazlasını kaplayan devrimiz var. Hemen soldan böyle sağa doğru büyüyerek giden ama bakmayın on üç bin devir olduğuna, dokuz bin kusur devirlerde kesiciye giren bir devire sahip. Sonra onun üstünde hemen total kilometre yazıyor. Sağda da kocaman kilometre hız göstergemiz var. Hemen sağında da benzin göstergemiz var. En üstte de, onların üstünde de saatimiz var. Ekstradan da başka hiçbir şey göremiyorum aslında. Öyle söyleyebiliriz. Ve ekstradan da bu uyarı ışıkların hepsi mevcut. Ama şu an uyarı lambaları yanmadığı için umarım yanmaz tabi. Bir yerlerde saklıdır. Onları da yandığımızda ama görmek istemeyiz. <laughs> Neyse. Top speed'ini deneyelim arkadaşlar. Bu devir olayı beni sinir etti. Sürekli kesiciye giriyorum. Şöyle hemen kontrol edelim trafiği. Çok güzel. Aa, bak şimdi olmadı. Şuradan hemen sol şerit boş boş, sol şerit boş dalalım. Evet arkadaşlar, fazla da kendimizi riske sokmadan yüz elli kusurları gördük mü? yüz kırk kusurlar mıydı onlar acaba? Bilmiyorum ama yani yol boş olsaydı eminim ki yüz altmış falan vururdu. Çünkü daha gitmeye devam ediyordu. Görüyorsunuz bu trafikte de çok fazla zorlamaya gerek yok bu motoru. Çünkü emanet, yani kendi motorum olsa kesicisine kadar böyle zorlardım. Bir sürü kişi zaten bu motorun top speed'ini çekmiştir. Oradan izleyebilirsiniz, rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi rahatlık konusuna geleyim. Titreşim arkadaşlar yok denecek kadar az. Ya var aslında ama abartılacak kadar bir titreşimi yok. Bu güzel bir şey. Bu artı puan. Elini bıraktığında mesela rahatlamak istedin. Elini bıraktın şöyle, oh dedim, böyle bomboş yol, rahatlamak istedin. Sağa kaçıyor, bu eksi puan. Koltukta şu an konfor sele var. Yani biraz daha böyle sünger atmış üstüne. Ona rağmen ufaktan böyle bir popomda bir rahatsızlık hissettim. Onu söyleyebilirim. Yani nasıl bir rahatsızlık, şöyle söyleyeyim. O taş gibi bu falan rahatsızlığı değil. Bilmiyorum, benim oturuş pozisyonumla da alakalı olabilir. Tam açıklayamadığım bir rahatsızlığı var aslında, öyle söyleyebilirim. Neyse.
Onun haricinde böyle ekstrem böyle diyebileceğim gördüğüm rahatsızlık yok. Gayet alınabilecek bir motor olabilir yani kendisi. Tabii bu karar size kalmış. Şöyle söyleyelim o zaman. Şimdiye kadar bu motorun iyisiyle kötüsüyle size anlattık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu saatten sonra karar sizin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.